Neredeyim ben? Ulan gene beni tuzağa düşürmüşler ya. Yok koysan da şey ne falan filan. Arkadaşlar bu arada ben size söylüyorum. Ee, bu ben kaslı kodları bir gün sonra vereceğim. Yani belki de veremem yani, bilmiyorum. Ee, arkadaşlar e, şimdi biz böyle bir oyun oyuna çıktım. Ee, bazı arkadaşlar diyordu ki abi sen diğer şey oyunu oyna falan filan. O filan. Aha, en sevdiğim evleri patlatmak. Şimdi sayıyı patlatsak iyi olur değil mi de? Sayıyı patlatalım. Böyle bum. <laughs> Aa. Bir daha patlatalım. Bum. Bum. Şuralarını da patlatalım. Bir de patlıyor. Al şunu. Patladı. Sayı gitti arkadaşlar. Bizim amacımız sayı gitti. Siyah geldi kırmızıya. Ama ilk önce kırmızıya da sallayalım. Kırmızı yok mu? Ana. Ben de diyorum ki e, şey bu da yok. Arkadaşlar o yeşil kazandı. Yeşil kazandı. Ulan bana kırmızı çıktı. Bakayım sağlam mı? Lan ben neden kendi evimi par par patlatıyorum? Şöyle. Arkadaşlar bir dakika. Ben yukarı çıkayım. Yukarı çıkıyorum şu anlıkta. Arkadaşlar buraya geldim. Aa. <laughs> Ben bir daha yukarı çıkayım, bekleyin. Bizim amacımız zaten mavi değil mi? Niye gitmiyor? Bir dakika. Evet gitti. Boom. Patlatıyoruz. Oo.
Patladım. Evet. Bu arada arkadaşlar beni takip ediyorsanız zaten ismimi bilirsiniz. Hemen ismim. Arkadaşlar Yıldızlar dört yüz Yıldız dört yüz kırk dört zaten ismim. Ha hayır. Tamam, oraya gitti. Başka, başka şeye gideceğim ya. Aa, sayı vardı. Arkadaşlar <laughs> öldürdüm. Boom. Kaç kaç. Yok burada. Sizin gibi olsun. Bak yapız çıktı. Abi bak patlatacağım mı? Ha. Ben şimdi onu patlatmaz mıyım? <laughs> Dur kendi yakımımı çektim. Neyse. Vay çakala bak. Vay çakala bak çakala. Ben de oyun oynuyordu bu. Şimdi ben onu öldürmez miyim? Bizim Tycoon gidecek herhalde. Ah wow. Nerede doğdum ben? Nerede doğdum ya? Abi şu Tycoon'u arkadaşlar tabii bizim Tycoon gitti. Evet. Doğru söyledim. Bir dakika. Lan! Abi sen sıkmıyorum. Bir dakika arkadaşlar çaktırmayın. Abiye sıkacağım. Boom. Abo elim şeyi saklayayım sakla sakla. Ben bir şey yapmadım ya. Allah Allah, ben oturuyorum sadece, bir şey yapmadım. Bir daha sıkacağım. Ya, ya. Abi ben sıkmadım. Kim sıktı? Sıkmayın. Arkadaşlar.
Sikeyim. Ya. Sen de sana da nasıl denk gelmiyorsa. Ulan. Arkadaşlar benim şansım çok kötü, biliyor musunuz siz benim şansım? Arkadaşlar bir dakika. Yok arkadaşlar bu abi sıkamıyorum. Ben de Taycan'ımı bekliyorum. O derece. Hangi, hangi şey yaptı lan onu? Abi selamünaleyküm, sen mi yaptın? Sen yaptın değil mi? Hı. Kendimi... Evet. Mavi sıkayım. Boom. Boom. Cami şeyi gibi. Harbi arkadaşlar bu Taycan cami gibi ya. Şu alaya. Nasıl kim? Bir elimde ayna ya. Arkadaşlar benim şansım çok kötü. Ben denemeyeyim en iyisi. Neyse arkadaşlar bay bay. Abone olun ve like atın. Hadi bay bay. Bay bay. Hadi abone olun ve like atın. Atı, atsanıza oğlum, görüyor musun burada? Heh, atın. Bay bay. Piu. Bay bay.